Tefekkür nedir? Tefekkür, hakikat bilgilerinin ışığında farkındalıkla düşünebilmektir. Farkındalık, zıtlıkların ötesine geçerek iyi, kötü, doğru, yanlış, aydınlık, karanlık, canlı, cansız gibi ya da mantığına göre olan düşünceyi aşıp hem hem de mantığına göre bütünsel bakış açısıyla düşünebilme yetisidir. Tefekkür, bütünü kavrayan bir akılla hem bütünü hem de bütünün birliğini oluşturan detayları birlikte düşünebilme yetisidir. Tefekkür, zamanın ve mekanın dışına çıkarak bütünsel akılla yapılan bir düşünce şeklidir. Tefekkürî düşünce, öğrenilmiş bilgileri arasında bağ kurar ve idraki başlatır. İdrak, yeni bir bakış açısı ve yeni bir anlayış kazanmak ve tüm hücrelerinle kabule geçmek demektir. İdrak açıldığında hal kendiliğinden gelir. Düşüncenin içinde geçmiş ve gelecek varsa bu zihinsel kayıtlarla yapılan bir düşünüş olur. Tefekkürî düşüncede ise zihnin efendisi olur. Zihnini bir bilgisayar gibi istediğin yönde kullanırsın. Bu ancak arınmış, suskun bir zihinle yapılabilen bir düşünce şeklidir. Tefekkür, Allah'ın yarattıklarını düşünerek şükretmek değildir. Tefekkür, bütünü anlamak ve kavramak için gereklidir. Tefekkür, bir mütefekkir, uyanmış bir veli eşliğinde yapılırsa kişiyi kendi hakikatine ulaştırır. Bir saatlik tefekkür, 1000 yıllık nafile ibadete bedeldir. Hadis. İnsan bilinci gül gibi katman katmandır. Hakikati kavrayan bilinç, açmış bir güle benzer ve mis gibi kokular saçar etrafına. İnsan bilincinin her katmanından farklı kokular yükselir. Bilincin her katmanı farklı farklı zevkler içerir ve bilinç yükseldikçe bütünü kavrar ve insanı özüne bağlar.
Örneğin, önce bir yaprak görürsün yerde. Sonra diğer yaprakları. Sonra yaprakların bir dala tutunmuş olduğunu. Sonra o dalın bir ağacın dalı olduğunu. Sonra ağacın bütününü ve ne ağacı olduğunu anlarsın. Sonra ağacın hangi bölgede yetiştiğini. Sonra o bölgenin mevsimsel şartlarını ve şartlara göre o ağacın hangi mevsimde meyveye duracağını bilirsin. Sonra o bölgenin hangi ülkede olduğunu. Sonra o ülkenin hangi kıtada olduğunu. Sonra o kıtanın dünyanın neresinde yer aldığını anlarsın. Sonra dünyanın hangi galakside yer aldığını ve o galaksinin evrenin neresinde olduğunu anlarsın. Sonra evrenin içinde olan zerreden küreye her şeyin seni kendi bütününe bağladığını fark edersin. Demem o ki, hakikati anlamaya nereden başlarsanız başlayın, sizi bütüne yani özünüze bağlayacaktır. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.